So we receive a lot of comments that talk about the idea that Jesus came in order to die for humanity's sins.
Çok sayıda yorum alıyoruz. Bu yorumlarda İsa'nın insanlığın günahları için öldüğü fikrinden bahsediliyor. İnsanlar diyor ki, Muhammed vefat etti, İsa ise hala yaşıyor.
People say that Muhammad is deceased while Jesus is alive, that Jesus is God and he came in order to die for your sins, and that we don't need a living successor or a man who has the Holy Spirit because Jesus already came.
İsa Tanrı'dır ve günahlarımız için öldü. Bu yüzden yaşayan bir halifeye veya kutsal ruhu taşıyan bir adama ihtiyacımız yok. Çünkü İsa zaten geldi.
Is there anything that you would like to say in response to comments like that?
Bu tür yorumlara karşı ne söylersiniz?
Evet, böyle yorumlar hakkında söylemek istediğim oldukça fazla şey var ve bu tür yorumları sıkça görüyoruz.
Yeah, there's quite a few things that I would like to say about comments like that, and certainly we see it a lot, and I want to address them. I want to have a heart-to-heart with the Christian people and the audience that's watching us, or anybody that would come across this video.
Bugün onları ele alalım. Hristiyan dünyasıyla bizi izleyen seyirciyle ya da bu videoya denk gelen herkesle samimi bir sohbet ortamı oluşturmak istiyorum.
First off, it's not as simple as that.
Öncelikle mesele bu kadar basit değil.
We have a big problem in Christianity, as we do in Judaism and Islam and most of the other religions that exist on the face of the planet.
Hristiyanlıkta, Yahudilikte, İslam'da ve yeryüzündeki diğer pek çok dinde büyük bir sıkıntı var.
And the problem is that they started off with an authority figure, with a prophet, with a messenger, with a guide, with an imam that was there to explain to the people what the scripture meant, right?
Ve sorun şu ki bu dinlerin hepsi bir otorite figürüyle, bir peygamberle, bir elçiyle, bir rehberle, bir imamla başladı. Bu kişi insanlara kutsal metnin ne anlama geldiğini açıklıyordu.
And he was able to distinguish what is true from what is false, right?
Doğru ile yanlış olanı insanlara öğretiyordu. Ve bunu pek çok yerde görmekteyiz.
And we see that taking place in many places. And for Christians, since the question was asked by a Christian, we have, for example, Jesus in his day and age in the New Testament explaining to the Jews that God does not really approve of divorce.
Ve soruyu soran kişi Hristiyan olduğundan, örneğin İsa'nın kendi döneminde Yeni Ahit'te Yahudilere Allah'ın boşanmayı aslında onaylamadığını anlattığını görüyoruz. İsa, Allah'ın buna sadece onların kalpleri katılaştığı için izin verdiğini söyler.
This is something that he only allowed because their hearts were hardened. But in actuality, divorce is not something which is good, not something which is recommended.
Ama gerçekte boşanma iyi bir şey değildir ve tavsiye edilmez.
And he states that let no man separate what God has gathered together or placed together, right?
Allah'ın bir araya getirdiğini hiç kimse ayırmasın der. Değil mi?
And so the absence of the guides for these religions have allowed for people to come and hijack them.
Dolayısıyla peygamberlerin yokluğu insanların gelip dini ele geçirmesine izin verdi.
The non-working scholars, the Pharisees, the rabbis that Jesus fought so hard against, right?
Amelsiz alimler, ferisiler, İsa'nın çok mücadele ettiği hahamlar gibi karakterler bu dinlere sızdı.
These types of characters infiltrated and they hijacked and they became and self-appointed themselves to be the spokespersons for these various religions, and they corrupted them.
Onları ele geçirdi ve kendilerini bu dinlerin sözcüleri ilan ettiler. Ve onlar ayetlerin anlamlarını bozdu.
They corrupted the meanings of the verses, and they gave false interpretations to these scriptures and the narrations.
Bu kutsal metinlere ve rivayetlere batıl yorumlar getirdiler.
It is not just as simple as believing that or recognizing that Jesus is the only one who remains alive and everybody else is dead, and therefore we should accept Jesus.
İş sadece İsa'nın yaşayan tek kişi olduğunu kabul etmek ve diğerlerinin ölü olduğunu düşünmek ve bu yüzden İsa'yı kabul etmek kadar basit değildir.
Muslims don't believe that the Prophet Muhammad is dead either.
Müslümanlar da Hz. Muhammed'in öldüğüne inanmazlar.
They believe that the Prophet Muhammad, as well as all martyrs, are alive.
Hz. Muhammed'in ve hatta bütün şehitlerin hayatta olduğuna inanırlar.
And this is stated very clearly in the Quran, right?
Kur'an'da ve rivayetlerde bu çok açık şekilde belirtilir ki Allah yolunda öldürülenleri ölü sanmayın.
And in the narrations that do not think of them who were killed in the way of Allah subhanahu wa ta'ala as dead, but rather they are living and they are receiving sustenance, all right?
Muhakkak onlar diridirler ve Rableri katında rızıklanmaktadırlar.
And so we believe that Jesus is alive, but we also believe that Muhammad's alive and the family of Muhammad are alive, and that the martyrs are also alive, and Simon Peter's alive, and that there's many people that are alive.
Dolayısıyla biz İsa'nın hayatta olduğuna inanıyoruz. Aynı zamanda Muhammed ve Ali Muhammed'in, şehitlerin ve Simon Petrus'un da hayatta olduğuna inanıyoruz. Ve daha pek çok kişinin de hayatta olduğuna inanıyoruz.
And when we go to look at the Gospels of Christianity, the accounts are conflicting with one another.
Hristiyanlığın İncil'lerine baktığınızda ise anlatımlar birbirleriyle çelişmektedir.
It seems like the disciples and Jesus himself did not even know what was going to take place.
Sanki havariler ve İsa'nın kendisi bile neler olacağını bilmiyormuş gibi görünür.
It became a shocking event when Jesus knew that he was going to be betrayed and that he was going to die on the cross.
İsa'nın ihanete uğrayacağını ve çarmıhta öleceğini öğrenmesi onun için şok edici olmuştur. İsa Aleyhisselam Allah'tan bu kaseyi kendisinden uzaklaştırmasını istedi.
And he asked God to remove this cup from him. The disciples were in shock and they denied Jesus because they weren't expecting that their Messiah was going to be crucified.
Havariler şoktaydı ve İsa'yı inkar ettiler. Çünkü onların Mesihlerinin çarmıha gerileceğini hiç beklemiyorlardı.
And after the crucifixion took place, the accounts which were written in these four Gospels were conflicting in various details.
Ve çarmıha gerilme olayı gerçekleştikten sonra dört İncil'de yazılı olan anlatımlar birçok ayrıntıda birbirleriyle çelişmektedir.
Some details, sometimes they'd say that when the tomb of Jesus was opened, there was an angel in there.
Bazı ayrıntılarda bazen denir ki İsa'nın mezarı açıldığında içeride bir melek vardı. Bazıları ise melek olmadığını söyler.
Other times there was no angel in there. Sometimes the angel moved the tombstone.
Bazılarında meleğin mezar taşını yerinden oynattığı söylenir.
Others they didn't. When they saw Jesus, when Mary saw Jesus for the first time after his reappearance, she didn't even recognize him.
Bazılarında ise oynatmadı. Meryem İsa'nın yeniden ortaya çıkışından sonra onu ilk gördüğünde onu tanımadı.
The disciples didn't recognize him on various occasions when they came into contact with him.
Havariler onunla karşılaştıklarında onu tanımadılar.
Thomas, one of the disciples, according to what is written, he doubted the very manifestation or appearance of Jesus before him.
Havarilerden biri olan Thomas, yazılanlara göre İsa'nın karşısında belirmesi ya da görünmesi konusunda şüpheye düştü.
He didn't believe that that was Jesus.
Onun gerçekten İsa olduğuna inanmadı.
He thought it was like some sort of apparition or hallucination.
Bunun bir hayal ya da halüsinasyon olduğunu sandı.
And so they differed with one another.
Dolayısıyla aralarında ihtilaf vardı ve bu anlatımlar onaylanmış anlatımlardır.
And those are the accounts that were approved. And those accounts that were approved are written by four individuals, John, Mark, Luke, and Matthew.
Bu onaylanmış anlatımlar dört kişi tarafından yazılmıştır. Yuhanna, Markus, Luka ve Matta.
Four individuals that the Christian world does not even know who they are.
Ama Hristiyan dünyası bu kişilerin kim olduğunu bile bilmiyor.
The scholars do not even know whether these are first generation companions, second generation companions, who are they that these Gospels are attributed to.
Alimler bile bu kişilerin birinci nesil mi yoksa ikinci nesil mi olduğunu bilmiyor. Bu İncil'lerin isnat edildiği bu kişiler kimdir?
And so the source of the narrations are unknown.
Dolayısıyla bu rivayetlerin kaynağı bilinmemektedir.
And there were many other narrations that were left out of the New Testament.
Ve Yeni Ahit'te dahil edilmeyen pek çok başka rivayet de vardır.
Various accounts that were written that contradict these accounts.
Yazılmış olan başka anlatımlar bu anlatımlarla çelişmektedir.
We know that some of the apocryphal writings state that Jesus did not die on the cross, and that actually he managed to leave his body, and he sat on a tree watching as his body or his fleshy part was being crucified, and he laughed at the people who thought that he was being crucified.
Bazı apokrif yazılarda İsa'nın çarmıhta ölmediği, aslında bedeninden ayrıldığı ve bir ağaca oturup kendi bedeninin, yani etinin çarmıha gerilişini izlediği ve onu çarmıha gerildiğini sananlara güldüğü yazılıdır.
Now, this is not a hadith, this is not a Quranic or Islamic source, this is a Christian source that is stating that.
Bu bir hadis değildir. Bu Kur'an ya da İslam kaynağı değildir. Bu bir Hristiyan kaynağıdır.
There are other Christian sources that state that Jesus escaped by changing place with, for example, a man by the name of Simon of Cyrene.
Diğer bazı Hristiyan kaynaklarında İsa'nın örneğin Kireneli Simon adında bir adamla yer değiştirerek kaçtığı yazılıdır.
They believe that, according to one account,
Bir anlatıma göre Simon İsa'ya benzetilmiş ve onun yerine çarmıha gerilmiştir.
Simon became the lookalike of Jesus and was crucified in his place. You have the account of Judas, in which some narrations in Christian and Islamic sources indicate that Judas was the one who was crucified in the place of Jesus as a punishment for betraying Jesus, that he was made to look like Jesus.
Yahuda hakkında da bir anlatı vardır. Bazı Hristiyan ve İslami kaynaklarda İsa'yı ele vermesinin cezası olarak İsa'nın yerine çarmıha gerilen kişinin Yahuda olduğu, onun İsa'ya benzetildiği belirtilir.
And
Barnaba İncil'inde ise askerler İsa'yı tutuklamaya geldiğinde Yahuda'nın onlara sürekli olarak "Ne yapıyorsunuz?
like in the Gospel of Barnabas, it states that when the soldiers came to arrest them, Judas kept telling them, "What are you guys doing?
Ben Yahuda'yım.
I'm Judas. What are you guys doing?"
Ne yapıyorsunuz siz?"
And he began to argue with them the entire time up until the moment that he was crucified and he passed away.
dediği ve onun idam edilip öldüğü ana kadar onlarla tartıştığı yazılıdır.
And then the Gospel of Barnabas states that certain disciples disbelieved after the events of the crucifixion, and they stole the body of the lookalike, which is Judas, which looks like Jesus.
Barnaba İncil'i ayrıca çarmıha gerilme olayından sonra bazı havarilerin inançlarını kaybettiğini ve İsa'ya benzeyen kişinin yani Yahuda'nın cesedini çaldıklarını, onu başka bir yere gizlediklerini ve şehirde İsa'nın dirildiği yönünde söylentiler yaydıklarını belirtir.
They stole the body and they hid it somewhere else, and they spread the rumors around the town that Jesus had rose from the dead. And so if the sources are stating that he himself, that the disciples themselves disbelieved and they were responsible for kind of a scam, and the scam was propagating the idea that Jesus rose from the dead physically, we have to be a little bit critical of the sources, or in the very least, we can't blame Muslims and other people for doubting the official account and maintaining belief in Jesus as the Messiah, but doubting whether or not he actually rose from the dead or didn't rise from the dead.
Eğer bu kaynaklar bizzat havarilerin inançsızlık gösterdiğini ve fiziksel olarak İsa'nın dirildiği fikrinin yayılmasının bir aldatmaca olduğunu söylüyorsa, bu kaynaklara karşı biraz temkinli yaklaşmamız gerekir. En azından Müslümanların ve diğer insanların bu resmi anlatıya şüpheyle yaklaşmalarını ve İsa'nın Mesih olduğuna inanmalarına rağmen gerçekten öldükten sonra dirilip dirilmediğinden şüphe duymaları konusunda onları suçlayamayız.
And I don't think that Christians, Jews, and Muslims are ever going to, until Jesus himself comes down and clarifies this matter for them with absolute proof and evidence.
Ve bence Hristiyanlar, Yahudiler ve Müslümanlar İsa bizzat inip bu meseleyi kesin bir delil ve kanıtla açıklayana kadar ve belki o zaman bile
And that might never happen, that they, even then, that they all become convinced upon the Truth.
bu konuda hemfikir olmayacaklar.
I don't think that they'll be united in that.
Ve bence bu konuda ısrarcı olmak ve ona takılıp kalmak anlamsızdır.
And I think that it's pointless to hang on and stick on that. I think that our religion offers a solution for the problems that we are facing today.
Bence bizim dinimiz bugün karşılaştığımız sorunlara bir çözüm sunuyor.
Our religion states that it's the obligation of the believers in every day and age to hold on to the light of their time.
Dinimiz her çağda ve her dönemde müminlerin zamanlarının nuruna tutunmalarının zorunlu olduğunu söyler.
Jesus said, so long as I am in this world, I'm the light of this world.
İsa şöyle demişti: ben bu dünyadayken bu dünyanın nuruyum. Yani o bu dünyadan ayrıldığında bu dünyada bir başka nur olması gerekir.
So when he leaves, there must be another light in this world. The narrations of the Ahlul Bayt say that without the light of the world, that, or the Imam of the time, that the earth would collapse, and that if only two people were left on the planet, one of them would be hujjah or proof or a light for the other to follow.
Ehl-i Beyt'in rivayetleri de der ki, dünyanın nuru ya da zamanın imamı olmazsa yeryüzü çökerdi. Eğer yeryüzünde sadece iki kişi kalsaydı bunlardan biri diğerine hüccet, yani takip edilmesi gereken bir nur olurdu.
And that this is the religion of God, and that holding on to this light is what is going to solve the problems of the world.
Ve işte Allah'ın dini budur. Ve bu nura tutunmak dünyanın problemlerini çözecek olan yegane şeydir. Ve bence tüm bu dinlerin saptığı nokta da burasıdır.
And I think that that's where every single one of these religions went astray. They went astray in holding on to a beloved character and not adhering to and following the individuals that came afterwards.
Sevilen bir şahsiyete tutundular. Ama ondan sonra gelenlere uymadılar. Peşinden gitmediler. Ellerindeki nura öylesine odaklandılar ki ondan sonra gelen herhangi bir ışığı görmezden geldiler.
They got so focused on the light that they had that they dismissed any light that was after that. And yeah, that's my response to that question of why is it that we just don't admit that Jesus is alive.
Ve evet, neden sadece İsa'nın hayatta olduğunu kabul etmiyoruz sorusuna cevabım budur. Biz İsa'nın hayatta olduğunu zaten kabul ediyoruz.
We do admit that Jesus is alive, but we believe that other people are alive, and Jesus being alive but not being present with us does not benefit us in anything.
Ama biz İsa'nın bu konuda yalnız olmadığına inanıyoruz. Ve İsa'nın hayatta olması ama bizimle birlikte olmaması bize herhangi bir fayda sağlamaz.
The world is in chaos. What should we do with a Jesus that is not present?
Dünya kaos içindeyken yanımızda olmayan bir İsa'yı ne yapalım?
How will that benefit the world? Even if it benefited our hereafter, how would that benefit the orphans today and the widows today and the state of the earth today?
O ahiretimize fayda sağlasa bile bugünkü dünyamıza nasıl faydası olacak? Bugünün yetimlerine, dullarına, yeryüzünün haline nasıl faydası olacak?
Should we just step aside and allow Satan to take over?
Bir kenara çekilip şeytanın her şeyi ele geçirmesine izin mi verelim?
Should we just follow whoever it is that the majority of the people choose?
Çoğunluğun peşinden mi gidelim?
Should we just guess who it is that we should follow?
Kimi takip etmemiz gerektiğini sadece tahmin mi edelim? Bunu yapamayız.
We can't do that. We have to find the successor of Jesus in this time, his representative.
İsa'nın günümüzdeki halefini, onun temsilcisini bulmalıyız. Eğer yeryüzünün işlerini düzene koymak istiyorsak, bu çağdaki Allah'ın ruhunu bulmalıyız.
We have to find the Spirit of God in this time if we want to solve the affairs of the earth.
Kesinlikle.
Absolutely.
Kesinlikle.
Absolutely. Thank you so much for this answer.
Bu cevap için çok teşekkür ederim.
I think that it's a very pressing question, and that there's just such a huge problem when it comes to leadership in the world today, and I think that it has everything to do with religion.
Bence bu çok acil bir soru ve bugün dünyada liderlik konusunda büyük bir sorun var. Ve bunun tamamen dinle ilgisi olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden çok teşekkür ederim.
So thank you so much.
Allah seni korusun.